Sen yırtmışsın.
Yüzlerce yazarmış ya, bak ben de sana yazdım.
Zaman oku da dinleyeyim.
Çok iyi
Yok, sana vereceğim birazdan.
Yok canım, sen oku.
iddialı şeyler var. Hanife diyor ki ancak ben bitiririm. Aramızda bir soğukluk yaratmaya çalıştı. Derya da duygular olduğunu açıklamasına rağmen yanlış anladı, çok büyüttü diyor.
Ya ben zaten dün dedim, Bayhan Bey'i sanatçı olarak zaten seviyordum, beğeniyordum.
O ayrı.
Bebeğim senden hoşlanıyorum dedin.
Zaten dün bunu dile getirdim. Evet, doğru bir şarkı sözü yazdım. Ha, güzel olmayabilir. Ben zaten burada bir çok önemli bestekarım demedim. Öyle bir iddiada da bulunmadım. Aynen öyle. Sen bir ağzını gözünü bana hareket etme istersen oradan. Saygılı bir şekilde konuşalım bence. Her neyse ama sen bunu o kadar çok büyüttün ki, ama şunu da bil yani, ben en azından senin arkandan hiç çevirmedim. Burada açık açık her şeyi söyledim. Arkadan iş çevirsem daha mı iyi olacak?
Aa, bir de arkamdan iş çevirseydin.
Daha mı iyi olacaktı?
Bebeğim sen ve böyle birkaç tane arkadaşın taklitimi yapmaya devam edin.
Efendim. Evet.
Taklitler aslını yaşatır.
Ben kimsenin taklidini yapmam.
Bak kim nerede olmayı hak ediyorsa orada şu anda.
Asla. Ben kimsenin taklidini yapmam canım. Her zaman kendi kendimi taklit etmişimdir. Sen merak etme.
Kendi kendini mi taklit ettin?
Evet. Sana özendiğimi hiç görmedim.
Anlıyorum. Hı hı.
Özenmek istemem. Özenecek daha çok insan var. Senden daha çok yani insanlar var özenmek istesem. Evet.
Ya bebeğim. Şunu vereceğim ama ben topukluyla hiç oraya kadar yürüyemem. Şimdi Derya için hele hiç yürüyemem.
Ben mi yürüyeceğim?
Ne o?
Ben de ona şarkı sözü yazdım. O böyle dün artık karşılıklı. Ben ona, o bana.
Kendin oku. Senin sesin daha güzel.
Yok bebeğim sen oku.
Sevgilin de şarkıcı.
Yok yok sen oku.
O zaman Bayhan Bey okusun. Onun sesi hepimizden güzel.
Niye canım sen? O senin yazdıklarını okur.
Bence
O okuduysa o bir nezaket gösterdi. Yani her sanatçının yapacağı şeyi yaptı.
Neyse.
sen oku.
Yok ben okumayacağım, ona vereceğim şimdi.
O kim?
Vallahi bilmiyorum, okumak istiyorsan.
Geleyim mi?
Gel canım.
Ha, geliyor o da.
Yo. Ben onun gibi saygısız değilim, okurum. Ver canım, sağ ol.
O da aldı.
Yo, okumayacağım. Bir şiir gibi okuyacağım.
Oku.
Kız söz gibi oku. Oku sadece.
Öyle okuyacağım. Gün gelir apaçık anlarsın. Seni sevmeyen birinin ilanı aşk etmek ne demek? Hele bir de varsa aksine, akışının gönlünde başkası, aşkının gönlünde başkası, sevenlerin arasına girmek ayıp değil mi?
Değil mi canım?
Şimdi Hanife Hanım, ben zaten Bayhan Bey'e ben sizi çok seviyorum, aşığım, ölüyorum demedim.
Manidar.
Bir de deseydin.
Hanife'yi de bırakın benimle aşk yaşayın da demedim. Ben sadece içimden geçenleri söyledim.
Ya sen öyle desen seninle aşk mı yaşayacak? Ne kadar güzel bir hayal dünyan var senin.
Ben yaşayacak bir iddiada bulunmadım. Ben sadece içimden geçeni söyledim Hanife Hanım. Ve açık açık da söyledim, arkasındayım evet. Arkandan iş mi çevirseydim?
Ay hala bir de arkasındayım diyor Zuhal abla.
İçten pazarlık mı yapsaydım?
Enteresan.
Hayır, içten pazarlık mı yapsaydım ya? Sen dün kendin dedin.
Kız bunun işten pazarlığı mı var?
Sen dün burada kendin söyledin. Derya iyi yaptı aslında, burada söylemekle daha iyi yaptı dedin. Dün sen öyle söylemedin mi burada?
Eğer arkamdan iş çevirmiş olsaydım, bak şu anda aynısını savunuyorsun ya.
Evet.
O zaman inan ki çok... Ya işte bazen böyle bazı şeyleri alenen açık söyleyemiyoruz ya. Ben arkada konuşurdum seninle. Çok daha güzel konuş.
Bak hayırdır?
Bak işte ben söylemiyorum kendi...
Hayır, insanlar bir konuşa konuşa anlaşır, tamam mı? Senin üslubun demek ki bu. Aa.
Seninkini de gördük dün.
Valla ben senden daha kibarım.
Görüştüğü bir hanımefendi olan birisine ilan aşk ettin.
Evet. Canım benim, ben her zaman açık sözlü bir insanım, tamam mı? İçimden ben içten pazarlıkta olamıyorum.
Fazlaca.
Kusura bakma. Açık sözlü olmak çok daha iyi.
İşten pazarlıkı değil diye alkış tutalım hemen sana.
Ben bunu her zaman savunuyorum. Ben de seni alkışlıyorum.
İbrahim.
Aa.
Şimdi ben iki konuda bir şey söylemek istiyorum. Biri Derya Hanım'a, yani buraya ilk geldiğimizde talibine çıkarken yok falan demişti ama VTR'nin en sonunda ben istediğimi alırım diyor.
Evet.
Yani burada da bir çelişki var. Söylediğim bir şey
İbrahim Bey, bakın ben her konuda iddialı olduğum için, belki bu erkek konusunda değil, her konuda.
yani o zaman bir şey hissetmiyorum demeyeceksin.
Bakın alamasam bile, bakın alamasam, İbrahim Bey alamasam bile ben her konuda sözlerimi iddialı kullanırım.
Hala bir şey yok demeyeceksin.
İlla ki alacağım anlamında değil.
Ya istemem yan cebime koy oluyor o zaman. Neyse sen ben cevabımı aldım.
Nasıl?
Bir
Ama şimdi burada karar anındalar ve hani bir şekilde duygularından bahsediyorsun Derya.
diğeri de Bayhan Bey'e söylemek istiyorum ben.
Evet.
Buraya ilk ben Hanife'yi eleştirenlerden biriydim. Burada <clears throat> daha ne kadar devam edeceksin diye söylemiştim. Ve bu süreç içerisinde ne kadar gözlemleyebildiniz Hanife'nin o aradaki değişimle ya da gerçekten olan Hanife'yi farkına varabildiniz mi?
Her şeyin farkındayım. Her şeyi görüyorum. Bu soruna cevap vereceğim. Ama bir şu demin anlam veremediğim sohbet nereye varacak onu ben merak ediyorum şu anda.
O sohbeti sen sonlandıracaksın inşallah.
Ben sonlandırırım da demin bana mı bırakıyorsun?
Tamam, cevabını verirsen inşallah çok güzel olacak yani. Çünkü evet ben çünkü başa çıkamıyorum. Zaten aslında bir erkek için demeyeceğim.
Hı.
Tabii ki de özel bir yeri var hayatımda ama böyle bir bayanla bu şekilde tartışıyor olmak aslında hiç yapmak istediğim bir şey değil.
Hı.
Ama dün şuna da kızdım. Ben cevabını ver diyorum. Konu bir anda bana döndü.
Hı.
Onun cevabını vermiş olsaydı ne bu VTR çekilirdi ne ben bu hanımefendi şu an muhatap olmak zorunda kalırdım.
Sen hala söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Bayhan'a da kızgın.
Hayır tabii ki de yok yani. Sen cevabını inşallah benim yerime de güzel bir cevap
Sana da kızgın Bayhan.
Efendim?
verirsin.
Tamam, bitti mi?
Bitti.
Çok şükür. Çok şükür. Şimdi ben dün Ceren'den bu konuyla alakalı cevabımı zaten verdim. Yani ben bayanlarla tartışmam. Yani polemiğe de girmem.
Yani ansızın bir hanımefendi bir değişik düşünceler içerisine girmiş. Bu tamamen onun kendi duygu ve düşünceleridir.
Belki daha net ve daha keskin bir tavır görmek istedi senden.
Ya daha net, daha keskin belli zaten durum aslında benim kafamda dün başka şeyler vardı. Hala kafamdaki soru işaretlerin cevabını alamadığım için ben hiç orasında değilim ama sadece o konuya odaklanacak olursak.
Evet, onu da konuşamadık.
Derya Hanım, tabii ki davranışınız etik değil. Bu yapmış olduğunuz davranış şekli zaten benim hayranlarımın yapacağı bir davranış şekli değil.
Evet, değil.
Yani beste, güfte bana bir sürü insan gönderiyor. Fakat beni gerçekten tanımış olsaydınız bu şekilde davranmayacağınızı bilirdiniz. Kaldı ki bunun madalyonun diğer yüzünü düşünecek olursak benim bulunmuş olduğum bir ortamda işte ilgilenmiş olduğum hanımefendiye başka birisi böyle bir şey yazmış olsaydı ben de son derece kızardım. Dolayısıyla
Yani.
bir hanımefendinin başka bir hanımefendiye yapacağı en son davranış bu şekildedir. Ama tabii ben gerekeni söyledim. Sizi baş başa da bırakmak istemiyorum. Yani sen devam etmek istiyor musun bu konuyla
Hayır.
Hayır, hayır.
alakalı konuşmak istediğin bir şey var mı?
Hayır ama bak gene açık kapı bıraktın.
Hangi kapıyı?
Yani şu an ona kapıyı açık bıraktın. Gene aynı şey.
Nasıl bir kapı?
Ama sen dış göz olarak konuşuyorsun. Direkt kendi şahsına çatır çatır cevabını versene. Bak ben demiyorum onu rencide et diye.
Allah Allah.
Tabii ki de bak ben onun duygularına, ben senin duygularına da saygı duyuyorum, tamam mı? Gerçekten saygı duyuyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Sadece yanlış zamanda bunu dile getirdin. Yanlış kişiye dile getirdin. Benim hayatımda olan birisine dile getirdin.
Evet.
Yanlış yaptın. Ama ben normalde zaten senin duygularına saygı duyarım. Ama senin onu rencide etmeden tabii ki de. Hani sen bu taraftan bakıyorsun, bir cevabını versen ben de bir içim rahatlasa, ama sen açık kapı bırakıyorsun. Hani olur der gibi konuşuyorsun.
Ben öyle bir şekilde konuştuğumu düşünmüyorum.
Hangi sözünden bunu çıkardın şimdi Bayhan'ın açık kapı bıraktığını?
İşte beni tanımıyorsunuz. Beni tanısaydınız böyle konuşmaz, böyle hareketler yapmazdınız.
Öyle değil. Sen Hanife bak. Sen sinirlendiğin zaman biraz kontrol elinden kaçırıyorsun. Öncelikle bir sakin ol. Sakin bir şekilde dinle. Ben çünkü sizi son derece sakin bir şekilde dinledim.
Çünkü konu senin üzerine hoşun.
Bak tekrarlatmak zorunda bırakıyorsun. Eğer benim hayranım olsaydınız bu davranışta bulunmazdınız. Siz benim hayranım olamazsınız dedim. Bunda çok değişik anlam var. Çünkü benim hayranlarım beni çok iyi yakından takip eder ve bilir. Ve bu şekilde davranmayacağını son derece iyi bilir. Dolayısıyla zaten ben dün cevabımı verdim hanımefendiye. Yani bu saçma bir davranış, bu yaklaşımınızı ve sözde samimiyetinizi kabul etmiyorum. Şu anda görmüş olduğum bir fotoğraftan başka bir öteye gidemezsiniz dedim. Daha ne dememi bekliyorsun?
Yani ben bir burada bulunan bir bayanla ben polemiğe giremem. Yani üslubum böyle.
Üslubun böyle.
Ben zaten bak şimdi Hanife. Bunu daha önce de konuştuk. Burada önemli olan şey ne söylediğin değil. Nasıl söylediğin çok önemlidir. Ve söylemiş olduğum şeyi değişik değişik bir sürü söyleme şekli var. Yani aynı kapıya varıyor. Burada fiziksel olarak, ton olarak, kelime olarak daha sert cümleleri kullanmakla demin söylemiş olduğum cümleler arasında hiçbir fark yok aslında. Aynı sonuca varıyor. Ben sana bunu anlatmaya çalışıyorum. Ben zaten daha ne diyeyim? Yani ben sadece seninle ilgilendiğimi söylüyorum zaten.
Anladım.
Ne oldu? Böyle kafa sallıyorsun ama sanki pek tatmin olmamış gibisin. İçine su serpilmedi mi hala? Aa.
Yani şu anki davranışını da pek samimi bulmuyorum Hanife. Çünkü ben söyleyeceğimi söyledim. Yani Derya Hanım bir şeyler söyledi orada. Ben gerekli cevabı verdim. Bu konuyu uzatmanla alakalı elinde herhangi bir done ve gerekçe yok.
Tamam, kapatalım o zaman.
Arzu edersen dün yarım kalan konuyla alakalı, benim esas kafama takılan ve daha kayda değer bir konuyla alakalı konuşabiliriz.
Evet, VT'de de söylemiş.
Ama hala
Konuşabiliriz tabii ki de.
deminki konuyla alakalı çözülmemiş bir şey olduğunu iddia ediyorsan ortaya koy, ben seni dinliyorum.
Hayır. Ben seni dinliyorum artık.
Çözelim. Hayır. Söyleyeceğim bir şey var mı Derya konusuyla alakalı, Derya Hanım konusuyla alakalı?
Tamam, konu kapanmıştır. Hayır. Yok, bitti.
Tamam o zaman. Evet. Şu anda seni dinliyorum.
Evet, Muhammed'in sana duygularından bahsettiği o bölümü izlemiş Bayhan ve sonrasında neden resim çektirdin, aynı karede bulundun, ben de bunu merak ediyorum dedi dün. VT'de de dile getirdi, şimdi de dile getiriyor. Belli ki rahatsızlık duymuş bundan. Bunun açıklamasını bekliyor senden.
Muhammed konusu.
Muhammed konuşsun. Peki Muhammed, seni dinleyelim önce o zaman.
Neden Muhammed'e ben sana soruyorum.
Çünkü ben kendimle alakalı açıklamayı dün yaptım.
Ben şu anda Muhammed'le muhatap değilim.
Ne hissettiğimi, ne düşündüğümü, hayır.
Ben seninle muhatabım.
Ne konuştuğumu, ne hissettiğimi, ne yapmak istediğimi o zamanla alakalı açıkladım zaten dün.
Hı.
Benimle alakalı bir problem olduğunu düşünmüyorum şu anda. Çünkü ben dün ne
Öyle mi?
Öncelikle ben
hissettiğimi söylemiştim.
Bir saniye ama diyor ki Bayhan ben sana soruyorum, benim muhatabım.
Ne diyeceğim ki? Dün açıklamasını yaptım. Ben eğer duygusal olarak bir şey hissediyor olsaydım şu an Muhammed'le tanıma aşamasına girmiş ya da birbirimizi tanıyor olurduk zaten.
Hanife, dün bahsetmiş olduğum 37. bölümdeki Sizinle alakalı olan mevcut görüntüde siz beraber dans ediyorsunuz. Ve biz seninle dans ettiğimizde ben hiç dans etmedim demiştim.
Demek ki gerçek manada bir dans değil.
Ha.
Karşı tarafta hissederek bir şey değil mi? O farklı bir şey.
Ama bak neye takılmış.
Tam ben de bunu düşünebileceğini düşünmüştüm.
Bu sağlıklı bir cevap değil.
Evet, dün düşündüm ben de.
Bak şimdi bunu düşünebileceğini düşünmüştüm. Doğru bir cevap değil. Bana ilk bak daha önce hiç dans etmediğini söylemişti.
Hayır, dün düşündüm.
Ve ben o VTR'de dans ettiğini gördüm bir. Muhammed'in karakteri, kişiliği ile alakalı söyleyecek hiçbir şeyim yok. Yani belki çok iyi bir insandır.
İyi bir insan, evet.
Onu tamam, hay hay. Bunu tartışmıyorum. Ama o içinde sana biriktirmiş olduğu duygularını apaçık orada dile getirdi. Şimdi size söylüyorum Muhammed.
Ben dinliyorum sizi.
Evet, apaçık dile getirdi. Çünkü içinde bastırmıştı. Sana ara ara talipler gelse de içinde beslemiş olduğu o duygular mevcuttu. Dayanamadı, seni dansa kaldırdı ve aşkını itiraf etti. Onu
Ya dansa kalktığımızda bir aşk, <laughs> ilan aşk vardı aramızda.
Şimdi şöyle.
ve sonra sen Hanife, sonra sen hayır böyle bir şey nasıl olur demedin. Ben sadece bir işte arkadaşıma saygısızlık olmasın diye böyle bir duruma yanaşmadım. Ama böyle bir ilişkinin geleceğiyle alakalı o kız arkadaşımla konuşmak istiyorum anlamında bir cümle sarf ettin ve orada konu kapandı. Hani bunu da sana soran Zuhal Hanım orada. Zuhal Hanım yanlışım varsa siz düzeltin.
Bu konuyla alakalı eğer ki olumlu ya da olumsuz bir cevap vermek istiyor olsaydım ertesi gün biz bu konuyu konuşuyor olur muyduk, olmaz mıydık?
Doğru.
Olurduk. Biz bu konuyu konuşuyor olurduk. Demek ki ben kestirip atmak için çok uygun bir ortam olduğunu düşünmemişim. Canlı yayında en azından bunun uygun olacağını düşünmemişim. Biz canlı yayın sonrası bütün ekip de olmak üzere, Muhammed de olmak üzere, hatta Naz falan da biliyor, Naz da gelip bana sordu. Biz bu konuyu kapattık. Ben onun... Muhammed iyi bir insan. Söyledim ya sana. Ben onun kalbini kırmak istemiyorum. Üzmek de istemiyorum. Sevdiğim iyi bir arkadaşım olduğu için o an orada ona kötü bir cevap veremezdim.
Allah Allah. Yani Muhammed biz arkadaşız seninle. Ne yapıyorsun kendine gel diyebilecek bir insan olarak orada sen kapıyı kapatmadın. Demek açık kapıdan bahsediyorsun.
Evet.
Saçma sapan
Şimdi Zuhal abla ben biraz
Saçma sapan.
incir çekirdeğini doldurmayacak detaylara dayanıyorsun ama orada sen kapatmadın kapıyı. Ve dedin ki
Şimdi benim kıskançlıklarımdan bahsediyorsun. O zaman sen de mi kıskandın beni? Beni mi kıskandın?
Hanife bak lafı değiştirme.
Hayır, beni mi kıskandın? Tamam, konu bu yani. Tamam, Muhammed'le.
Lafı kolunu oradan diğer tarafa doğru atma.
Hayır, ne alakası var? Dümdüz bir şekilde niye bu konuyu şu an açıyorsun?
Bunu
Beni tanımadan mı geldin? Beni tanımıyor musun? Benim hakkımda bir şey bilmiyor musun?
biliyorum.
O zaman Böyle şeyler sürekli önümüze mi çıkacak?
Ben seni çok böyle şeyler değil.
Ben başka biriyle de bir VTR'ye gitmişimdir, biriyle el ele tutuşmuşumdur, biriyle sarılmışımdır.
Bak şimdi Hanife, sen şu anda lafı çok son derece değiştiriyorsun.
Bunlar sürekli önümüze mi çıkacak?
Bu sana hiç yakışmıyor.
Hayır, değiştirmiyorum. Sadece soruyorum.
Bu bak şu anda ben şaşırıyorum sana Hanife.
Beni tanımıyor musun?
Yani bu şekilde konuşman hiç doğru değil.
Neden?
Çünkü daha ben senin dürüstlüğüne, netliğine ve dobralığına ve de duruşuna geldim. Evet, elbette seni izledim. Elbette seni takip ettim. Ama o yani yüzlerce video var.
37. bölüm hariç. <laughs> Evet, 37. bölüm hariç.
Bu çok yeni bir video ve ben bunu görmedim.
Yeni değil. Yeni değil.
Çok yeni.
Sen gelmeden önce yeni değil demek ki. Ben sen geldikten sonra bir hata yaptıysam bunu konuşalım.
Tamam, yeni. Hanife bak, benimle tartışma. Şu anda sen benimle tartışıyorsun. Ben senden bir açıklama bekliyorum. Sen bana mantıklı bir açıklama vermiyorsun.
Yapıyorum. Arkadaşım olarak kıymetli bir arkadaşım.
Bu şekilde mi açıklama yapıyorsun?
Onun kalbini kırmak istemedim.
Bak, aranızda şahit olan Zuhal Hanım'a söylüyorum şu anda.
Muhammed'in...
Bak, aranızda şahit olan Zuhal Hanım'a söylüyorum. Zuhal Hanım, siz müsaade eğer uygun görürseniz.
Tabii ki.
Dansa kaldırdı. Siz dediniz ki neden dansa kaldırdın? Ve beyefendi içinde bastırmış olduğu duygularını dile getirdi hatırlarsanız.
Evet, evet.
Ve sonrasında Hanife'den açıklama istediniz. Hanife dedi ki biz arkadaştık, çok iyi arkadaştık. Ama hani böyle bir duyguyla alakalı, onun bu yaklaşımıyla alakalı ben
Evet. Evet, ona aşık olan kız benim arkadaşım. Şu anda da görüşüyorum.
arkadaşım bunu onunla konuşmam gerekiyor.
Bu, evet dedi.
Bu şu demek değil midir? Evet, bizde bir şeyler olabilir ama önce arkadaşımla konuşmam lazım. Başkasına yapılmasını istemediğim, yani kendime yapılmasını istemediğim şeyi başkasına yapmam dedi.
Hı.
Ama bunu onunla konuşmam lazım. Bunun anlamı evet biz aramızda bir şeyler yaşayabiliriz ama bunu arkadaşımla konuşmam gerekiyor anlamına gelmiyor mu?
Dedi. O gün için evet o anlama geliyordu. Evet.
Ben bunun Hanife'den bunun açıklamasını bekliyorum. Ben yani
Tamam, olabilirse neden biz tanışma yoluna girmedik? Sonraki günleri izledin mi? Bir günden bir kere dahil konuştuk mu ki biz?
Ben de biraz konuşabilir miyim? Ben de kendimi biraz ifade edebilir miyim?
Peki Muhammed de konuşsun
Konuştuk mu?
Biraz ben de kendimi ifade edeyim ya.
Hanife.
Şimdi öncelikle Bayhan Bey, bizim Hanife ile arkadaşlığımız evveliyatına dayanıyor.
buyurun.
Evet, içimde olan şeyleri kendisiyle paylaştım burada.
Neyleri Muhammed?
Şimdi neyi söyle izlemişsiniz zaten.
Söyle.
Üşenmeyip izlemişsiniz.
Hayır.
Kendisini beğendiğimi, hoşlandığımı söyledim. Buraya kadar hemfikiriz. Kendisi de beni kırmayacağını, kırmak istemediğini düşündüğü için bana canlı yayında hayır demedi. Arkadaşlığımız bozulmaması adına. Ki keza arkada Baha abi kendisine sormuş. Hanife neden olmadı diye. Baha abiyi de çağırıp sorabilirsiniz. Baha abi de sormuş. Kendisi de arkadaşlığımın bozulmasını istemediğim için olmasını istemiyorum demiş. Yani ben de kendisiyle, yani ben kendim düşündükten sonra arkadaşlığımın bozulacağına Arkadaş kalmayı tercih ederim. Kaybetmek yerine arkadaş kalmayı tercih ederim. Keza şayet, hayır, şayet siz, şayet ama ben konuşayım biraz daha.
Öyle mi dedin? Siz mi öyle dediniz? Hayır, siz mi dediniz, o mu dedi?
Ama bir saniye.
Anlamadım.
O dedi.
Bir saniye.
Buyur.
Şayet siz bu durumdan çok rahatsız olduysanız ben kendisiyle konuşmayayım. Selamlaşmayayım.
Hı.
Bu bir. İkincisi, Hanife sizi kıskandığı zaman Hanife'ye kızıyorsunuz.
Hı.
Sizin bu yaptığınız ne peki?
Şimdi bu seni ilgilendiren bir şey değil bir.
Şimdi birbirinize
Tamam, başka söyleyeceğim bir şey varsa söyle, dinliyorum seni.
yani hiç üşenmeyip açıp izliyorsanız sizin de bu adil olmaktan bahsediyorsunuz ya.
Hı hı.
Buyurun adil olalım.
Nasıl adil olalım?
Şimdi siz buraya geldiğinizden beri eşit olalım, eşit olalım diyorsunuz.
Kime diyorum bunu?
Yani her cümlelerinizde bunu dile getiriyordunuz.
Herkesin bir şey söyleme hakkı var, evet.
Eşit olalım. Ama siz eşit değilsiniz. Bir üstten bakma şeyiniz var sizin.
Nasıl?
Yani bir üstten görme şeyiniz var sizin. Şimdi ben tam telaffuz edemiyorum bunu.
Hı.
Yüksekten bakıyorsunuz.
Kibirli mi buluyorsun sen? Bayhan'ı kibirli mi buluyorsun?
Efendim?
Onun ismi Kibir.
Hayır, kimliğini bulma. Hayır yani bunu söylemek istemiyorum aslında. Kırıcı olmamak adına. Kendisini
Tamam ama şimdi bir şey söylüyorsun.
Doğru olduğunu düşündüğün şeyi söylemekten geri kalmayacaksın.
yani işte
Kibirli bir insan değilim.
Ne inanıyorsa onu söyle, dinliyorum seni.
ben kırmamak adına, çünkü karşımdaki insan her ne olursa olsun kırmak istemiyorum. Kıramıyorum da. Benim yapı meselesi bu.
Hı.
Ama madem adil olmayı düşünüyorsanız, adil olmak istiyorsanız buyurun adil olalım. Şimdi bu seni ilgilendirmez diyorsunuz.
Hı hı.
Sizin de bu yaptığınız kıskançlık.
Şimdi bak Muhammed, ben seni dinledim. Sen he?
Bir kısmını. Bir kısmını dinlediniz.
O zaman konuş, dinleyelim seni. Yani şimdi şey yapma. Hani ne konuşacaksan onu konuş.
Haykan Muhammed'i dinledik, anlatacakları şimdilik bu kadar
Buyurun dinliyorum.
Anlatacak bir şeyin varsa dinleyeyim seni.
herhalde.
Muhammed, bizim aramızdaki iletişimle ilgileniyorsun da iyi arkadaşsınız. Okey. Hanife bana seni çok sevdiğini, arkadaşı ve kardeş olarak çok sevdiğini söyledi. Fakat bu 37. bölümdeki diyaloğunuzdan bahsetmedi. Ve ben denk geldim, izledim. Sen zaman zaman ona gelmiş taliplere rağmen içinde ona karşı bir şeyleri beslemişsin ve bunları zorlayarak bastırmışsın. Bu doğal bir şey. Biz buna insanlık diyoruz. Normal bir şeydir.
Ona karşı bu şekilde duygular beslemiş bir insan olarak tabii ki onun incinmesini istemeyeceksin. Bu çok doğal bir şey. Ve sen hiçbir zaman o bastırdığın duygulardan kurtulamayacaksın. Sen söylediğine inanıyor musun? Yani sen arkadaş ve ona karşı kardeş gibi kalabileceğine inanıyor musun? Sen söylediğine inanıyor musun?
Bakın ben burada ben buraya ilk geldiğimde, bu programa ilk geldiğimde arkadaşı bir kenara koyuyorum, arkadaş kelimesini. Ben buraya ilk geldiğimde kimse burada, kimse kimsenin anası, bacısı, kız kardeşi ya da abisi değil. Arkadaş kalabiliriz. Şimdi bir insana, hayatındaki bir insanı, değer verdiğim bir insanı
Ya genellemeleri bırakalım da özel konuşalım.
kaybetmek
Çok uzuyor böyle laf ya valla.
yerine arkadaş kalmayı yeğlerim tabii ki de.
Yani insanlar böyledir şöyledir. Bırak sen kendi içinden geleni söyle. Sen çok net bir soru yani arkadaş olarak kalmayı başarabilecek misin diyor.
Arkadaş kalmayı ben başarabilirim.
Duyguların bitti mi diyor yani sana.
Yani şimdi tekrar kendisine sordum.
Türkçesi.
Eğer bu durumda rahatsızsa ben kendisine selam vermem.
Ama şimdi bak başka bir şey soruluyor sana.
Ama tamam, cevap veriyorum.
Sen duyguların bitti mi senin Hanife'ye karşı?
Ben cevap veriyorum. Arkadaş kalabilirim tabii ki de. Benim duygum yok.
Yok. Ha tamam o kadar onu söyle.
Hayır yok. Arkadaşlıktan ötürü bir duygum yok.
Yok peki.
Bunu kişilerin anlayabilmesi için ya da anlaması için kaç kere söylemem gerekiyorsa söylerim.
Muhammed, bence bu söylediğine sen de inanmıyorsun. Bak şimdi.
Siz benim içimi bilemezsiniz.
Bak şimdi Muhammed. Kimse kimsenin içini bilemez de.
Evet.
Siz uzun zamandır tanışıyorsunuz.
Şimdi burada
Bak, dinlemeyi biliyoruz değil mi? Siz uzun zamandır tanışıyorsunuz. Ve sen dayanamadın, dansa kaldırdın. Bak bunların hepsi insani şeyler. Ben gelmeden önce yaşanmış olan şeyler bunlar.
evet.
Sizin yaşamış olduğunuz hiçbir şeye ben itiraz etmiyorum geçmişte olan. Sen içindeki duyguları apaçık dile getiriyorsun. Bunların hepsi doğal. Ve sen son derece samimiydin orada, öyle değil mi? Bir saniye, bir saniye lütfen.
Şimdi siz
Sen orada son derece samimiydin. Samimi miydin yoksa şov amaçlı mı yaptın sen onu? Bunu bir cevabını ver bana net.
samimiydim.
Bitti. Bitti bir saniye.
Ama tamam, buyurun.
Bak şimdi samimiysen orada içindeki duyguları dile getirirken şu anda burada ben arkadaş kalabilirim cümlesini kullanmana gerek yok.
Buyurun. Buyurun.
Yani ben burada bu konuyla alakalı seninle muhatap olmak için veyahut da bu tartışma yapmak için bunu açmadım. Dolayısıyla bunun cevabını ben Hanife'den bekledim. Kamera arkasında, kamera görüntülerin dışında bir şeyler yaşanmış olsaydı biz aramızda bunu konuşurduk. Ancak siz bunu zaten apaçık yayında yaşadığınız için ben bunu Dile getirme ihtiyacı duydum ve endişelerimi de dile getirdim Hanife'ye. Bunun cevabını ben Hanife'den bekliyorum. Ben sizin cevabınızı zaten aldım. Vermiş olduğunuz cevap sizin şu anda kendinizle çelişiyor.
Ben kendimle niye çalışayım? Bakın siz ne diyorsunuz? Ben geçmişi beni ilgilendirmez diyorsun.
Hanife sen samimi değil miydin?
Şimdi
Samimiydin değil mi? Şu anda bak kendini çevirme.
kendime çevirmiyorum ya ben.
Kendini çevirme demek istiyorum ben.
Ben de diyorum ki kendimi çevirmiyorum zaten.
Ne yapıyorsun?
Diyorum ki benim duygum yok. Arkadaşlıktan ötürü olamaz. Az önce söylediğim kelimemi söylüyorum.
Mantıklı gelmiyor.
Anlayabilmeniz için neye inanmak isterseniz ona inanmışsınız. Bir insan bir şeye odaklanırsa ona
Apaçık ortada.
Peki bir reklam arası arkadaşlar, müsaade istiyoruz seyircilerimizden.
odaklanır.